Evden hemen gitsen çok iyi olur. Doktorun ne dediğini duymadın mı? Akşat'ın durumu kritik. Ama dur göçen. Herhangi bir stres onun için ölümcül olabilir. Hala bu şeyleri buraya getiriyorsun. Bak Guttan, Akşat'ın hayatta kalmasını istiyorsan gitmen gerek. Lütfen. Eminim ki anlayamadığım bir şeyler var. Ama bir türlü ne olduğunu çözemiyorum. Ne olabilir? Eşinin durumunu gördün mü? Kurona bunca zahmete katlandığın abim çoktan seni unutmuş. Ve eğer seni unutursa bu evi terk etmek zorunda kalacaksın. Burada kalmanı sağlayacak aslında bir çözümüm var. Bu evlilik zincirini boynuna takarsam... Burada kalabilirsin. O zaman, o zaman eşim olarak sonsuza kadar burada kalırsın. Akşat hafızasını kaybetti ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Ben onun eşiyim ve her zaman öyle kalacağım. İstersen seni her an ailenin önünde ifşa edebilirim Angat. Anlıyor musun beni? Hatta polise bile haber verebilirim. Ama Akşat yüzünden sustuğumu bilmeni isterim. <laughs> tamam peki. Herkese doğruyu söyleyerek benim eşim olacaksan herkese gerçeği söylemeye hazırım. Angat! Anne! Durga! Saru! Ne oldu? Angat neden bağırıyorsun? İşlediğim günahları kayıplanmak için bağırıyorum. Ne oldu? Abimin durumundan ben sorumluyum. Onu öldürmeye çalış. Bunu ben söylemiyorum anne. Bunu başka biri söylüyor. Bunu, bunu kuttan söylüyor. Ve eğer bunun doğru olduğunu düşünen varsa hayatta kalmaya hakkım yok. Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim. Hayır Angat. E, Durga. Angat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet. E, kendimi hangat? öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim. Gel Kardeşimi seviyorum. Kendimi öldüreceğim. Bırak beni. beni. Anne, ee, baksana. Dur dur. Dur dur. Yaptın mı? öldürecek. Ya kendine zarar verirse. Babaanne dur. Baba, baba. Lütfen. Masumiyetimi, masumiyetimi ispatlamak Tutsana. için kendimi öldüreceğim. Bırak beni. <laughs> Bunlar hepimiz için zor zamanlar. Şu anda hepimizi sakin ve Sabırlı olması gerekiyor. Ama hayır, hepiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.